Veren Sayın Belediye Başkanımız Osman Develioğlu'na ve Kültür Bölümü Müdürümüz Cemalettin Çelik'e teşekkür ediyorum. Ben Hakan Baş, öncelikle kısaca size kendimden bahsetmek istiyorum. Hakan Baş, Türkçe öğretmenliği yapıyorum bir özel kurumda ve dört yıldır anlayarak hızlı okuma eğitmenliği yapmaktayım. Okuma konusu bizim e, ülkemizin en büyük problemlerinden birisi. Yıllardır bu tarih kitaplarda okuduğumuz boğazlar meselesi var ya, aslında o boğazlar meselesi kadar önemli olan bir konu. Biz millet olarak okumuyoruz. Öncelikle hızlı okuma nedir? Nasıl olur? Nasıl yapılır? Bunlara geçmeden önce ülkemizdeki okuma oranlarından bahsetmek istiyorum sizlere. Toplam nüfusu sadece yedi milyon olan Azerbaycan'da kitaplar ortalama yüz bin tirajla basılmakta. Türkiye'de ise bu rakam iki yüz üç yüz bin civarında basılmaktadır. En iyi okunan kitaplar dahil. Gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen yıllık kitap alımı ortalama yüz A B D doları iken Türkiye'de bu ortalama on A B D doları. Japonya'da kişi başına düşen kitap sayısı yılda yirmi beş, Fransa'da yedi, Türkiye'de ise on iki bin seksen dokuz kişiye sadece bir kitap düşmekte. Aradaki uçurumu anlatmama gerek yok. Japonya'da dört yılda Japonya'da yılda dört milyar iki yüz milyon kitap basılıyor. Türkiye'de ise sadece yirmi üç milyon. Bu ülkelerle bizim nüfusumuzu oranladığımızda da aradaki uçurumun daha da büyüdüğünü zaten görüyoruz. Birleşmiş Milletler İnsan Gelişim Raporu'nda kitap okuma oranında Türkiye, Malezya, Libya ve Ermenistan gibi ülkelerle aynı kategoride değerlendirilmiş ve yüz yetmiş üç ülke arasında seksen altıncı sırada olduğu görülmüş. Dünyada basılan kitap sayıları bunlar. Amerika'da yetmiş iki bin, Almanya'da altmış beş bin, İngiltere'de kırk sekiz bin, Fransa'da otuz dokuz bin, Brezilya'da on üç bin, Türkiye'de ise altı bin otuz bir kitap bir yılda basılıyor. Ee, bu işin arz talep meselesi olduğunu da düşünürsek arz yok, talep de yok.
Okuma oranları ne şekilde gerçekleşiyor peki? Az bir kısmımız okuyor. Dergi okuma oranı yüzde dört, kitap okuma oranı yüzde dört buçuk, gazete okuma oranı yüzde yirmi iki, radyo dinleme oranı yüzde yirmi beş, televizyon izleme oranı ise yüzde doksan dört. Aradaki uçurumu net bir şekilde bu oranlardan görebiliyoruz. Okuma alışkanlığını değerlendirmede ölçüt. Şimdi e, ben çok iyi kitap okuyorum diyeniniz var mı aramızda? Kaç kitap okuyorsunuz bir yılda? Mesela ortalama yirmi. O zaman şu ortalamalara bir bakalım. Çok okuyan bir yılda yirmi bir ve daha fazla kitap okuyan kişisi, tebrik ediyorum. Çok okuyanlar kategorisindesin. Orta düzeyde bir okuyucu bir yılda altı ile yirmi kitap arası okuyan kişi. Az okuyan kişi bir yılda bir ile beş kitap arasında okuyan kişi. Okuyucu olmayan ise hiç kitap okumayan. Şimdi çarpıcı sorumuz geliyor. Siz hangi sıradasınız? Ee, çok okuyan kategorisinde kaç kişi var burada? Parmak kaldırabilir mi? Güzel, okumaya ilgi duyan insanların e, olduğu bir topluluktayız sanırım şu anda. E, bu hoşa giden bir olay oldu. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptırdığı bir ankette niçin kitap okumuyoruz sorusunun cevabı aranmış. Bu cevaplarda yüzde elli ikisi, yüzde elli nokta ikisi kitap okuma alışkanlığım yok demiş. Yani ebe insan kitap okuma alışkanlığım yok diye kitap okunur mu? Okunmamazlık yapılır mı? Ee, okuyacaksın ki okunma alışkanlığı edinesin. yüzde on altı nokta altısı yeterince zamanım yok demiş. yüzde on nokta altısı boş zamanım çok yoğun geçiyor demiş. Hem boş zaman demiş hem yoğun geçiyor demiş. yüzde on nokta beşi T V video tercih ediyorum kitap okumaktansa demiş. yüzde dört nokta altısı kitap fiyatları çok pahalı demiş. Ülkemizde bunun da yolunu buldular. Korsan kitap basıyorlar. üç nokta dört derslerim çok yoğun demiş. yüzde bir nokta dokuzu ise geriye kalan sebepleri, diğer sebepleri göstermiş veya cevapsız bırakmış. Ülkemizin nüfusunun yüzde kırkı hayatı boyunca hiç kütüphaneye gitmemiş. Gençlerin yüzde yetmişi hiç okumuyor.
Türkiye'de düzenli kitap okuma alışkanlığı oranı ise sadece binde bir. Ee, e tabii bu da şunu açık bir şekilde ortaya koyuyor. Kitap okumamızda ciddi bir problem var. Okumak ne işimize yarayacak? Öncelikle sınava girecek e, ileriki hayatında bir sürü öğrencimiz var burada. Okumak öncelikle e, karşılaştığımız bir şeyi anlamamızı, onu yorumlamamızı ve ondan çıkarımlarda bulunmamızı sağlar. Eğer biz okumuyorsak ne matematik sorusunu, ne fen sorusunu, ne kimya, ne fizik sorusunu yapabiliriz. Çünkü bir problemi, bir soruyu çözmenin öncelikli koşulu onun bizden ne istediğini anlamak ve cevabı ona göre aramaktır. E biz anlamazsak eğer e doğal olarak cevaba da ulaşamayız. Evet, bu sese kulak tıkamamamız lazım. Bu soruyu ciddi bir şekilde kendimize sormamız lazım. Bizim okuma alışkanlığımızda problem nerede kaynaklanıyor? Çünkü okuyan bir toplum olmaya mecburuz. Eğer ekonomik açıdan gelişmek istiyorsak, diğer açılardan gelişmek istiyorsak öncelikle çok okuyan bir e, toplum olmak zorundayız. Ülkemizde Japonya gibi, Fransa gibi, Almanya gibi ülkelere bakıldığında son yıllarda iki bin on iki PISA araştırması sonuçlarına bakıldığında Çin'de bu gruba dahil edebiliriz. Okuma ve anlama oranları en yüksek ülkeler. Hatta Çin birinci oldu. Diğer ülkeleri de sollayarak birinci oldu. Türkiye'de, Türkiye ise e, otuz, okuma ve anlama oranında altmış ülke arasında otuz altıncı sırada gösterildi iki bin on iki PISA araştırmasında. Evet. Ve şu e, kana hakim, ya biz genç değiliz okumayalım e, gibi bir kana hakim veya ben daha küçüğüm büyüyünce okurum. Evet, görüldüğü gibi kitap okumanın bir yaşı yok. Gel gelelim anlayarak hızlı okumaya. Anlayarak hızlı okuma konusunu hepimiz bir yerden mutlaka duymuşuzdur daha önce. Bilgi sahibi olan kimse var mı anlayarak hızlı okuma konusunda? Ben hızlı okuma konusunda şunu biliyorum diye. Evet. Yüksek sesle alayım senden.
Hızlı okumada e, bazı şeyleri çok iyi anlıyorum.
Evet. Hızlı okuduğumuzda bazı şeyleri çok iyi anlıyoruz. Buyurun.
Evet, cümleler arasında gözümüzü gezdirerek. Buyurun, son olarak sizi alayım.
Televizyonda şimdi gördük, bir bayan var mesela. üç yüz üç yüz sayfalık kitabı beş dakikada okuyor.
Evet. Evet.
Bu nasıl oluyor yani?
Bu mümkün.
Çok şaşırtıcı bir şey yani.
Ee, birazdan bu sorunun cevabını vermiş olacağım. Ee, bu mümkün. Ee, özellikle bir örnek vereyim. Süleyman Demirel, dokuzuncu Cumhurbaşkanımız, ee, bir dakikada sekiz bin kelime okuduğu söyleniyor. Yani bu da e, bizim kitap çevirme hızımızla neredeyse aynı hıza denk geliyor. Kitap çeviriyoruz, o biz çevirirken aslında okuyor. Böyle bir şey mümkün müdür? Bizim göz ve beyin koordinasyonumuzu kurarak böyle bir şeyin olması mümkündür. Önce e, anlayarak hızlı okuma tekniği nedir? E, ondan bahsedeyim. Anlayarak hızlı okumak, çeşitli kelimelerin beyne daha hızlı iletilerek okunulan metnin çok daha kısa bir sürede okunulabilmesini, anlamlanmasını ve algılanabilmesini sağlamaktır. Bu nasıl olacak? Beynin sağ ve sol bölümlerini birlikte çalışmasını sağlayarak, anlayarak hızlı okuma bizim göz kaslarımızı geliştirip göz ve beyin koordinasyonumuzu kurup daha hızlı çıktılar almamızı sağlar. Ama bunun temelinde blok görme çalışmaları hanımefendinin dediği gibi ve göz kaslarımızı geliştirmek vardır. Şimdi normal bir insan beyni bir dakikada en az bin kelime okuma kapasitesine sahip. Ama Türkiye'de bu oran üniversite mezunları dahil edildiğinde, altını çizerek söylüyorum, üniversite mezunları dahil edildiğinde yüz elli ile iki yüz elli kelime arası okuma hızına sahibiz. Ama dediğim gibi bir dakikada en az bin kelime okuma kapasitesine sahiptir bir beyin. Şimdi peki biz hızlı okuduğumuzda nasıl anlıyoruz? Şöyle düşünelim. Bin kelimelik bir havuz ve ortalama olarak iki yüz kelimeyi baz alalım. iki yüz kelime bu havuzun sadece yüzde yirmilik bir alanını doldurabiliyor. Geriye kalan yüzde seksenlik alanda ise başka sorular dönmekte. İşte eşim ne yemek yaptı, babam oyuncak aldı mı, eve gidince şunu mu yapacağız ya da e, Başka bir olay olacak mı? Türkiye'de ne oldu? Bir sürü sorular dönmekte biz kitap okurken. Bu da hangi sonucu doğuruyor? Biz bir paragrafı okuyoruz, okuyoruz. Sonra okuduğumuzu unutup aslında e, o yüzde seksenlik alanda dönen problemlere dönüyoruz. Sorulara dönüyoruz. Ve okumadan koptuğumuz için bir sonra, bir süre sonra kendimize geldiğimizde ya ben ne okumuştum deyip geri dönme ihtiyacı duyuyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, böyle bir durumda kalmamak için e, şuna kendimizi alıştırmamız gerekiyor. Kesinlikle geriye dönüşler olmayacak. Biz anlamasak da beyin şunu algılaması lazım. Eğer ben anlamamış olursam geriye dönme ihtimalim yok. O zaman devam edeceğim. Anlamasam da devam edeceğim. Anlamam gerekir mutlaka sinyalini e, kendine vermesi gerekir beynimizin. Tekrar biz o havuzumuza dönelim. Havuzda dedik ki yüzde seksenlik alanda sorular dönüyor. Biz bir süre sonra kopuyoruz. E biz okuma hızımızı artırdığımızda ne olacak? Yukarıdaki e, iki yüz kelime hızımızı artırarak o havuzda bizim asıl yaptığımız iş olan okuma etkinliğinin oranını artıracağız o havuzda. Böylece ne olacak? Yukarıda soruların döndüğü alan daralacak. Biz yukarıdaki alanı ne kadar daraltırsak soruların döndüğü, beynimiz dikkatini o derecede bizim asıl yaptığımız iş olan hızlı okumaya verecek. Anlayarak okumaya verecek ve anlama oranımız yükselecek. Şimdi birçoğumuzda okumayla ilgili problemlerimiz var. Önce daha fazla ileri gitmeden bu problemleri taray- tarayacak birkaç soru üzerinden şöyle bir fotokopi dağıtmak istiyorum. Bana yardım edebilir misiniz? Bir kısmını size vereyim. Şöyle vereyim. Bana yardım edersiniz. Şöyle vereyim.
Yok, gerek yok. Tabii ki. Şöyle. Şimdi elimizdeki fotokopilere bir bakarsak, burada bir sonuca ulaşmak amacıyla yapılmış e, bir test değil bu. Bizim okumuz, okumamızdaki problemlerle yüz yüze gelebilmemiz ve biz eksiği nerede yapıyoruz sorusunu kendimize sorabilmemiz amacıyla hazırlanmış bir test. Bu soruları hızlı bir şekilde tarayalım. Okuduğumuz kitaplardaki yazıları net olarak seçebiliyor musunuz? Bu gözümüzle ilgili bir problemimiz olduğuna dair bir işarettir ve mutlaka e, bir uzmana görülmesi gerekir. Okuduklarınızı anlamakta zorluk çekiyor musunuz? Evet, hayır şeklinde evet diyenler parmak kaldırarak aslında ne kadar kişinin problemi olduğunu bu soruların e, ilerleyelim. Okuduklarınızı anlamakta zorluk çekiyor musunuz? Evet diyenler. Evet. Zaman zaman e, yine evettir cevabı. Çünkü zaman zaman okumakta, okuduğumuzu anlamakta sıkıntı çektiğimiz zamanlar oluyor. Okuduğunuz konular sıkıcı mı geliyor? Evet. Nerede ne okuduğunuzu hatırlıyor musunuz? Birçoğunu unuturuz okuduklarımızın. Okumaktan çabuk yorulur musunuz? Evet, bu sorunun cevabını birazdan vereceğim. Neden okuma, okurken çabuk yoruluyoruz? Okurken dalgın mısınız? Başka şeyler mi aklınıza geliyor? Onun cevabını biraz da biraz önce e, okuma havuzumuzla okuma havuzu örneğimizde verdik. Okurken duraklayıp bir önceki satır veya paragrafa geri mi dönüyorsunuz? Evet. Okumanın sonuna geldiğiniz halde yeterince öğrenemediğinizi mi düşünüyorsunuz? Evet. Okurken uykunuz mu geliyor? Evet. Birçok kişi uykuyla okumayı özdeşleştirmiştir. Dakikada okuduğunuz kelimeler iki yüz elli kelimenin altında mı? Birçok kişi için şu anda evet, bu salonda bulunan. Dağınık masa, oda, gürültü, ses, düzen ve yer okumanızı olumsuz etkiliyor. Evet. Okuduklarınızı çabuk mu unutuyorsunuz? Birçoğumuz çabuk unutuyoruz. Okurken anlamını bilmediğiniz kelimeler okumayı güçleştiriyor mu? Okunacak şeylerin fazla olması yetiştirememe kaygısı gibi zihni karmaşa yaşamanıza sebep oluyor mu?
Okumaya başladığınız kitapları bitirememe, aldıktan sonra okuma heyecanının yitirilmesi gibi durumlarla karşılaşıyor musunuz? Birçoğumuzun aldığı kitaplar evde masanın üzerine rafa konur ve bir daha açılmamak üzere orada tozlanmaya bırakılır. Okuduklarınızı yüksek sesle içten seslendirmeye ihtiyaç duyuyor musunuz? Burada şunu kastediyor. Ee, önümüzdeki metni okurken dikkat edin. Aslında içimizden de bir seslendirme yapıyoruz. Ve e, biz bu seslendirmeyi yaptığımız için okuma esnasında beyin bizim gözümüzle gördüğümüzü değil, iç seslendirmede yaptığımız sesleri kulaktan algılıyormuş gibi gidiyor. Bu da okuma hızımızı son derece azaltan bir etmen. Ee, iç seslendirmeyi bırakmamız gerekiyor. Bu da nasıl olacak? Göz ve beyin koordinasyonunu kurarak. Bir e, okuduğumuz metnin direkt beyne iletilmesi var. Bir de önce kulağa sonra beyne iletilmesi var. Tabii buyurun, hoş geldiniz.
Güzel bir şey oldu. Zaten buraların dolması lazım. Çok oldu mu başlayayım?
Yeni gelen misafirlerimiz için birazcık bekliyorum. Tamam.